Arkadaşlar internette bulduğum bir soru Bangladeş Olimpiyat sorularındanmış. 2020 yılında çıkmış bu soru. Yani bence çok zor bir soru değil. Bizim lise düzeyindeki öğrenciler bu soruyu yapabilir. Ama yine de çözmekte fayda var. Şimdi bu soruyu çözmeden önce bizim kirişlerle ilgili bir tane teoremimiz var. Ona bir bakalım. Şimdi herhangi bir çemberimiz var. Çemberde herhangi iki uzunluk var diyelim. Yani bunların dik kesişmesine falan gerek yok. Herhangi iki uzunluk arkadaşlar bunlar. Şimdi burası A olsun, burası B olsun, burası X olsun, burası da Y olsun. Teorem diyor ki A ile B'nin çarpımı X ile Y'nin çarpımına eşittir. Yani A çarpı B eşittir X çarpı Y diyor. Şimdi bu teoremi arkadaşlar kullanacağız. Bu teoremi kullanmadan önce şurada bilinmeyen yerler var. Bir tanesi burası. Bakın buraya X diyeceğiz. Buraya X dedik. Şu kısma da Y diyeceğiz. Buraya da Y dersek bu teoremi kullanabiliriz. Nasıl kullanacağız? Şimdi baktığımızda arkadaşlar AB kirişi ile MN kirişine baktığımızda bakın benim formüldeki A yerine 12 gelmiş, B yerine 20 gelmiş, X yerine X gelmiş, Y yerine de 14 artı Y gelmiş. Burası komple 14 artı Y. Buradaki Y yerine gelen sayı arkadaşlar. Şimdi teoremi uygulayalım. X çarpı 14 artı Y, X çarpı 14 artı Y eşit olmalı 12 çarpı 20'ye. 12 çarpı 20. Aynı şekilde diğer kirişli bu teoremi uygulamaya kalktığımızda bakın bu CD kirişiyle MN kirişine baktığımızda yine 10 çarpı 24 eşittir Y çarpı 14 artı X olacak. İkinci denklemimiz de bu. Şurası silindi ama çok önemli değil. Evet, şöyle uzattım. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Buradaki x artı 14 ile y'nin çarpımı 10 ile 24'ün çarpımına eşit olacak. Yazalım. X artı 14 çarpı y sayısı eşittir 10 çarpı 24. 10 çarpı 24. Arkadaşlar burası 12 ile 20'yi çarptığımızda 240 yapıyor. 10 ile 24'ü çarptığımızda da 240 yapıyor. Demek ki buradaki ifadeler birbirine eşit olmak zorunda. Yani şu ifade şu ifade eşit olacak. Çünkü sağ taraflar 240. Demek ki bunlar da 240. O halde ne yapıyorum? X çarpı 14 artı y eşittir x artı 14 çarpı y diyorum. Burada x'i parantezin içerisine dağıtacağım. Yan tarafta y'yi parantezin içerisine dağıtacağım. X'i parantezin içerisine dağıttığımda 14x artı x çarpı y eşittir yine x çarpı y artı 14y geliyor. Buradan x y'ler birbirine götürdüğünde 14x eşittir 14y geliyor.
14x arkadaşlar 14y'ye eşitse buradan x y'ye eşit olmak zorunda. O zaman madem x y'ye eşit, şu denklemi biz tekrar yazalım arkadaşlar. X yerine y yazalım. Y çarpı 14 artı y eşittir 240. Buradan ben y'yi bulabilirim. Ne yapacağım? Y'yi parantezin içerisine dağıtacağım. 14y artı y kare eşittir 240 çıkıyor. Normalde bu ikinci derece bir denklem arkadaşlar. İkinci derece denklemin köklerini bulabilmek için çarpanlarını ayırmak gerekiyor. Ama burada şöyle bir yöntem de izleyebilirsiniz. Bu 14'ü 24 eksi 10 diye de yazabilirsiniz. Bakın denklemi baştan yazıyorum. Y kare artı 24y eksi 10y eksi 240 eşittir 0. Peki neden 14'ü 24 eksi 10 diye yazdım? Çünkü burada y parantezine çektiğimde arkadaşlar y artı 24 geliyor. Yan tarafta da eksi 10 parantezine çektiğimde yine y artı 24 geliyor. Eğer böyle yaparsam y artı 24 parantezine de çekebilirim. Y artı 24 parantezine çektiğimde ikinci çarpanımız y eksi 10 eşittir 0. Y dediğim ya eksi 24 ki uzunluk eksi olamaz. O zaman mecburen y eşittir 10 geliyor arkadaşlar. Y 10 olduysa demek ki burası 10. X ile y eşit olduğundan burası da 10. O halde MN uzunluğumuz yani toplamda o zaman 34 birim oluyor. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Dikkat edin.